Merhabalar, ben Enerji İnovasyon'dan Gökçe Nurdoğan. Bu içeriğimizde sizlerle beraber okumuş olduğum, sizlerin de okumasını istediğim on kitaptan bahsedeceğim. İlk olarak Nikola Tesla'nın Buluşlarım eserinden başlayalım. Ee, bu eser Nikola Tesla'nın kendi yaşamını anlattığı ve zamanın ötesinde bir zihne sahip olduğunu kanıtladığı bir eser arkadaşlar. İkinci kitabımız olarak Nikola Tesla Gibi Düşünmek arkadaşlar. Ben hayatta en çok kitapları sevdim diyen Nikola Tesla'yı bu eserinde daha yakından tanıyacaksınız ve büyük dünya tarihine imza atmış icatları hakkında fikir sahibi olabileceksiniz. Ayrıca Nikola Tesla'nın hayallerinin peşinden ayrılmayışına, istikrarlı oluşuna hayran kalacağınız bir eser. Üçüncü eserimiz olarak Oğuz Atay'ın Bir Bilim Adamının Romanı eserini dile getirebilirim. Bu eser Oğuz Atay tarafından Mustafa İnan'ın hayatının kaleme alındığı bir biyografi eseridir. Şiddetle okumanızı tavsiye ederim. Dördüncü kitabımız olarak Oblomov eserinin konusundan kısaca bahsedecek olursam da Oblomov çok sık hayal kuran, aile mirasını ve ona kalan işleri hiç uğraşmadan yerine getirmeye çalışan, yatarak bir şeylerin peşinden koşan, çok uyuşuk, tembel bir karakterdir. Romanda olaylar Rus aristokratları ve alt tabakadan insan ilişkilerini konu alıyor arkadaşlar. Beşinci kitabımız olarak Sabahattin Ali'nin İçimizdeki Şeytan romanının konusundan birazcık bahsedelim. Bu eserde Balıkesir'den başlayıp İstanbul'da son bulan bir aşk serüveni anlatılır. Bu aşk serüveninde üç temel şahıs vardır. Bunlar Macide, Ömer ve Bedri'dir. Bu romanda para, aşk, halk ve benzeri kahramanlık temaları işlenmiştir. Altıncı kitabımız olarak ise Victor Hugo'nun Sefiller eserini ele alacak olursak konusundan kısaca bahsedeyim. Bu eserde on dokuz yıl boyunca hapis yatan bir kürek mahkumu anlatılır. Bu kürek mahkumunun eski günlerine dönmemek için kaçışını, yaşadığı ızdırapları ve geçirdiği kötü günler dile getirilir. Yedinci eserimiz Mehmet Rauf'un Eylül romanıdır. Bu roman ilk psikoloji romanımız olarak bilinmektedir. Romanın konusu olarak kısaca şöyle bahsedecek olursam da evli bir kadın olan Suat ile eşi ve kendisinin yakın dostu olan Necip'in yasak aşkı kısaca romanda dile getirilir.
Sekizinci eserimiz Dostoyevski'nin Suç ve Ceza romanıdır arkadaşlar. Bu eser baş karakterimiz olan Raskolnikov'un işlediği cinayetleri kaleme almış olan bir romandır. Dokuzuncu eserimiz Sabahattin Ali'nin Kürk Mantolu Madonna eseridir. Ee, bu eseri özellikle lisede, liseli arkadaşlarımın okumasını şiddetle tavsiye ederim. Hep başkalarının istediği gibi yaşayan Raif Efendi'nin hayatının bir dönüm noktası anlatılıyor burada. Bu dönüm noktası ise Maria Puder isminde bir kadına aşık olduğunda gerçekleşiyor. Onuncu ve son eserimiz ise e, Bülbülü Öldürmek. Kısaca konusundan bahsedecek olursam da avukat bir babanın kendi değer ve doğrularında e, bir yaşam sürdüğünü ve çocuklarını da bu doğrultuda yetiştirdiğini, iftiraya uğrayan ve zenci olduğu için suçlanan adamın suçsuz olduğunun e, nihayete ulaşamadığı bir romandır. Sizlere mutlaka okumanız gereken on kitaptan bahsettik. Ee, sizler de bu kitapları okuduktan sonra veya okuyan arkadaşlarım varsa onlar da aynı şekilde yorumlar kısmına kitaplar hakkındaki yorum ve düşüncelerini dile getirebilir. Bu içeriğimizin devamının gelmesini istiyorsanız yine aynı şekilde yorumlar kısmında bizlerle paylaşabilirsiniz. Ee, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.